Bismillahirrahmanirrahim. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nun yirmi dokuz Kasım bin dokuz yüz yetmiş yedi tarihinde alınan kararla yirmi dokuz Kasım Filistin Halkıyla Uluslararası Dayanışma Günü olarak ilan edilmişti. Tüm dünyadaki mazlum milletlerin sembolü olan Filistinli kardeşlerimizin dayanışma gününü en kalbi duygularımla kutluyor, özgürlük ve egemenliklerine vesile olmasını Yüce Rabbül Alemin'den diliyorum. Değerli dostlar, Filistin bugün İsrail zulmü ve baskısı altındayken halkı Müslüman olan ama yönetimleri Siyonistlere teslim olmuş bazı ülkelerin ihanetiyle maalesef karşı karşıyadır. Siyonistlerin elinde oyuncak olan A B D yönetiminin aldığı başta Golan Tepelerini işgali, Batı Şeria'nın ilhakı, Kudüs'ün başkent olması gibi birçok haksız ve hukuksuz kararların arkasından ortaya konan, Filistin halkını ve meşru devletini yok sayan yüzyılın ihaneti anlaşması önümüzdeki en büyük sorunlardandır. Bunların yanında bazı körfez ülkelerinin ve A B D'nin siyasi ve ekonomik şantajına direnemeyen üçüncü dünya ülkelerinin İsrail ile ilişkileri normalleştirme kararları Filistinlileri acımasız bir cendere içerisine atma planıdır. Terörist İsrail'in aklanıp kendi topraklarında özgürlük ve bağımsızlık mücadelesi veren Filistinlilerin ise terörist ilan edilmesi asla kabul edilemez. Türkiye olarak Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde İslam coğrafyasının ve mazlumların sesi olmaya devam edeceğiz. Dünya Filistin'e sırtını dönse de biz Filistinlilere, Kudüs'e ve Mescid-ül Aksa'ya asla sırtımızı dönmeyeceğiz. Bu bizim insani, İslami ve tarihi sorumluluğumuzdur. Bu vesileyle buradan Filistin'de yanan direniş meşalesini taşıyan mü-, bütün mücahitleri en kalbi muhabbetlerimle selamlıyor. Uluslararası Dayanışma Gününüzü bir kez daha en içten duygularımla tebrik ediyorum. Özgür bir Kudüs'te, bağımsız Filistin'de buluşmak dileğiyle hepinizi saygıyla selamlıyor, Allah'a emanet ediyorum.